Merhabalar, Efes Kafası'nın 9. bölümüne hoş geldiniz. Ben Önder Sarıkaya. Atina'daki bir zaferle başlayalım programımıza. Ama daha önce manşetimizi belirteyim. Efes Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeli. Bu maçla birlikte, Panathinaikos maçıyla birlikte bu konuya da değineceğim. Larkin üzerinden. Larkin 5 Kasım'daki Maccabi maçı öncesi 1-2 gün önce açıklanmıştı oynamayacağı. Yani bu işte Covid pozitif çıktığının herhalde tarihidir. Yani 3 Kasım, 4 Kasım, tam kesin tarihi bilemiyoruz ama 5 Kasım'da oynamadı. Ondan sonra Maccabi maçından sonra 10 Kasım'da takımla antrenmanlara başlamıştı. Yani takımla antrenmanlara başladığını öğrenince dedik herhalde Panathinaikos maçında oynayacak. Ve yani televizyon başına geçtiğimizde öğrenmiştim ben Larkin'in oynamayacağını. Tabii burada Euroleague yönetimi çok ciddi bir ayrımcılık politikası uyguluyor. Yani Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelere özellikle. Biz bir de ULEB'de üye olmadığımız için böyle iki kat ayrımcılık yiyoruz. Sebebi de şu, işte bu Covid ile ilgili konuları ülkelere bıraktığını belirtmişti. Avrupa Birliği ülkelerinin hepsinin, yani Fransa'nın, Almanya'nın, İspanya'nın, Yunanistan'ın, Litvanya'nın uyguladığı genel bir diyelim kaide veya prosedür var. O da Avrupa Birliği'ni ziyaret eden, Avrupa Birliği üyesi vatandaşı olmayan ülkelerden gelip de ziyaret edenlerden biri bir şekilde Covid pozitif çıkarsa testi, o testten 14 gün sonrasına kadar karantina altına alınıyor. Yani kendi ülkesine gönderilmiyor. Böyle bir kural var. Anladığım kadarıyla, çünkü pek bir yerden bilgi alamadık bu konuda. Koç Ataman'ın bir işte Euroleague kuralları gereğince oynatamadık falan gibi bir lafı var ama nedir o Euroleague kuralı bilemiyorum. Ama Euroleague'in Covid pozitif testleri konusunda, işte bu Covid konusunda bütün şeyi yerel, yani ülkelere bıraktığını biliyoruz.
Bu işte Avrupa Birliği'ne seyahat eden yabancıların diyelim, yani Avrupa Birliği üyesi vatandaşları olmayan insanların 14 gün karantinada kalması hikayesi bayağı bu Covid'in ilk çıktığı günlerde alınmış bir karar. Sonra özellikle Amerika'daki tıp çevrelerinin, doktorların işte açıklamalarıyla aslında bu 10 gün karantinanın da yeterli olacağı önce konuşuldu. Sonra ondan sonra da bir 10 günlük karantina uygulaması başladı. Ama bu kural, Avrupa Birliği'nin kuralı devam etti. Yani Larkin'in eğer takımla antrenmana çıkabiliyorsa, o antrenmana çıktığı oyuncular sonra işte şeye gitti, Larkin'le birlikte Yunanistan'a gitti. Sınırdan geçtiler, kabul edildiler. Çünkü hepsinde bir kere giriş yapabilmeleri için en son alınmış negatif test sonuçlarının olması lazım. Larkin salondaydı, takımla birlikteydi. Birlikte oturmasa da. Ama maçta oynayamadı. Yani saçma sapan bir kural. Larkin orada şey kapmadı ki. Covid kapmadı ki. Yani Yunanistan'a girdi ve maçtan sonra da Yunanistan'dan çıktı. Eğer öyle bir şey varsa Yunanistan'da <laughs> 14 gün karantinada kalması gerekir. Yani böyle ipe sapa eziyet, saçma sapan kurallarıyla yani Euroleague çok yönetimi ciddi bir ayrımcılık yapıyor. Ben şey değilim, avukat değilim ama yani burada ciddi bir kaybı var Efes'in. Bu kasıtlı yapılıyor. Yani sahadaki hakemler de pek de öyle ortadan maç yönetmiyorlar. Yani işte Olympiakos maçında da gördük, Panathinaikos maçında da gördük. Yani resmen kırmaya girdiler. Hakemler de birçok şeyi çalmadı, faulü çalmadı. Sportmenlik dışı verilecek şeyleri es geçtiler. Hiçbir şey vermediler veya faulle geçiştirdiler. Tamam, kendi açısından mantıklı Euroleague yönetimi. Yani başta Efes olmak üzere Türk takımlarının öyle başarı elde etmesi, Final Four'a çıkmasını istemiyorlar. Yani İspanyol, İtalyan takımları peşindeler. Zaten Euroleague yönetiminin derdi Euroleague yönetmek değil. İspanyol Ligi'nin, İtalyan Ligi'nin, şunun bunun marka değerini korumaya çalışmak. Yani işte Messina'da şeyi Euroleague'i durdurun, ligler devam etsin. Hiç yani ipe sapa gelmez laflar. Yani o kadar artık şeyi psikopata bağladılar ki ne yaptıklarını da bilmiyorlar. Maça gelirsek <laughs> Anadolu Efes Spor Kulübü org Atina'da bir zafer daha demiş. Tabii herhalde Olympiakos maçını da göz önüne alarak ama bizim 14 yıl aradan sonra Panathinaikos'u Atina'da yendiğimiz bir maç. Çok önemli bir galibiyet. Başta da söylediğim gibi Yunan takımlarının işte bütçeleri sebebiyle, oyuncu kaliteleri sebebiyle yani Efes'e karşı maç kazanmaları için tekme tokat girmekten başka çareleri yok. Yani işte Yunan Ligi'nin veya Yunanistan'ın yeni yıldızı Papapetrou'nun hallerini gördük. 6'da 0 mı atmış, 3 atmış, ne yapmış yani. Ki işte kaç yaşında? Yani yaşı da öyle 18-19 değil. Ama yani bundan sonra işte çok büyük istisnalar dışında Antetokounmpo kardeşler gibi falan böyle Avrupa seviyesinde, NBA seviyesinde oyuncu çıkması çok zor. Bir kere artık bu hızlanan Avrupa basketbolunun işte NBA'den gelen Larkin gibi, Mike James gibi çabuk guardlar karşısında yani Yunanların yetiştirdiği guardların öyle o Papalukasların, Spanoulis'lerin, Diamantidis'lerin, Sloukas'ların durabilme şansı pek yok. İşte Sloukas da Olympiakos maçında bildiği bütün pislikleri yaptı. Ve de cezalandırılmadı. Tek sportmenlik dışı faul almadı. Yani yapabileceğini yaptı. Aynı şeyi de Panathinaikoslar da yaptı da işte güçleri yetmedi. Bir de tabii Micic <laughs> hayatının, kariyerinin maçını oynadı. İyi de güzel oldu. Böyle bir Panathinaikos gibi bir takıma patlaması. Aslında maç pek o kadar da iyi başlamadı. Efes için de, Micic için de. Maçı seyrederken aldığım notları pek fazla öyle artık şeye girmek istemiyorum. Detaya girmek istemiyorum. Genelde arkadaşlar bozuluyorlar ya, çok istatistiğe boğdun, şunu yaptın, bunu yaptın veya işte Neden bu kadar Micic'e yükleniyorsun? Artık Micic'e Micic diyemiyoruz. Galatasaray'a hat-trick yaptığı için bundan sonra adı artık Vasa. Maccabi maçında da artık Maccabi maçından beri Beaubois'ya da artık Rodi diyoruz. İşte yani daha 1,5 dakikada olmadan Rodi'nin kaşını gözünü yardılar. Neyse, aldığım notlara göre Micic ikinci çeyreğin yani ortaları diyelim. Efes 27-21 gerideyken ilk defa oyundan çıktı. İlk beş başlamıştı. Bu tabi artı eksi hanesine eksi 6 yazıyor. Sonra onun olmadığı dönemde Efes skoru 31-33'e getirdi. Yani 6 sayılık farkı 2'ye indirdi. Sonra tekrar Koç Ataman Micic'i oyuna soktu ve devre 40-36, 36-40 aleyhimize sonuçlandı. Bu da eder eksi 2. Yani Micic'in ilk yarıdaki artısı eksisi eksi 8'di. Yani 4 sayıda geride olduğumuz bir maçta artısı eksisi 8'di. Tabii yani hep söylediğim gibi oyun kurucunun hataları, işte böyle artı eksilerinin eksi olması falan çarpan etkisi yaratıyor takım üstünde. Top daha çok onun elinde olduğu için, işte oyunu o kurduğu için. Daha devre arasında özellikle Facebook'ta <laughs> bayağı bir tartışma çıktı aramızda. Abi sen de hep böyle ters tarafından bakıyorsun falan filan. Sonra tabii işte kariyerinin 3. çeyreğini yaşadı. Biz de tabii gözlerimiz yaşlanarak seyrettik ama hep böyle mesajlar geliyordu bana. Abi işte 19 sayı oldu, 21 oldu, 30 oldu falan. Yani sanki ben Efes'in kötülüğünü <laughs> isteyebilirmişim gibi. Ama gene de maçın sonuna doğru yaptı yapacağını. Yani o 1,5 dakika kala ki de çok da bir uzun süre oyunda kalınca yoruluyor. Benim de bugüne kadar söylediğim şey yani Micic'in böyle çok fazla dakika alması onun performansını da etkiliyor, takımı da etkiliyor. Pekala işte Doğuş'la, Buğrahan'la, hatta Erten'le onun aldığı bu çok dakikalar bölüştürülebilir yani. Hiç oynamasın şöyle falan değil. 20-25 dakika oynasın. Çok daha verimli oynasın. Hem de yani işte milli takımımıza Daha oynayan, girme ihtimali olan Efesli oyuncuların da açıkçası ben EuroLeague'de daha fazla dakika almasını istiyorum. Yani çünkü Micic böyle işte 35-37 dakika kaldığı zaman hakikaten düşüyor ve Panathinaikos maçında da düştü yani. Yaptığı bir 5. faul var. Çok gereksiz, çok acemice. Zaten Larkin yok. İşte Rodi sakat. Yani tek oyun kurucu kaldığı bir maçta tam çok güzel oynadı ama yani en kritik dakikalarda takımını yalnız bıraktı. Biraz daha akıllı olamıyorsa. Tamam, orada çabalıyor, savunma yapmaya çalışıyor da yani iyi niyet, hani öyle bir laf vardır. İşte kötülüğe giden yollar iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir diye. İyi niyetli olması yetmiyor. Ve bayağı bir zorlandık. Gene de işte Malatyalı Kuruna Reis çıkıp bayağı bir hani baskıda bile top kaybetmeyen bir guard gibi oynadı. Fauller falan kaçınca tabii maç biraz yani sıkıntıya girdi ama zaferle dönmüş olduk. Bu haftaki maç, bu hafta iki maç haftası. Önce işte yarın Bayern'le karşılaşıyoruz. Onun görselini yükleyelim. An itibariyle 22 saat 8 dakika 10 saniye kalmış maça. Benim de bu kaydı ne zaman <laughs> yaptığımı bundan çıkartabilirsiniz biraz bir aritmetik hesabıyla. Şimdi bu hafta yarın Bayern'le oynuyoruz. Ondan sonra da Khimki deplasmanına gidiyoruz. Başta bahsettiğim konuyla ilgili olarak yani Larkin ya acaba Bayern maçında oynar mı oynamaz mı, 14 günü oldu mu bitti mi? Hemen kesinlikle onun Türkiye'de uygulanacak bir şey olmadığını düşünüyorum. O işte Yunanistan'a mahsus. Ama yani onu da beceremediler. Eğer Larkin Covid'li olarak Yunanistan'a giremezdi. Velev ki orada kaptı bu Covid'i. O yüzden maça çıkartmadılar. O zaman 14 gün karantinada tutmaları gerekir. Yani ama işte maça çıkartmadılar. Hemen Bayern maçında herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Olursa da yani Bilemem yani. Yok, aklım almıyor böyle bir şeyi. İşte Bayern'in tehlikeli takım olduğunu falan söylüyor arkadaşlar. Evet, iyi başladı bu sezona da. Yani Larkin'in oynadığı bir maçta, ki oynamadığı maçları da gördük. Artık Efes'in öyle maç kaybetmesi çok zor geliyor bana. Bayağı Larkin'in dönüşüyle tam böyle Larkin geldi dertler bitti hikayesi gibi. Artık böyle we are not losing anymore kafasıyla oynuyoruz. Larkin'in de belirttiği gibi. Yani ben ümitliyim. Yani en ufak bir sendelemede Euroleague'in itme hakemlerinin Efes'e çelme takacağı muhakkak. Takmasalar şaşırırım. Ama yani bundan sonra Efes'in öyle maç kaybetmesi, hele hele tam kadro olduğu zaman kaybetmesini pek ihtimal dahilinde görmüyorum. Zaten bunu da geçen sene yaşadık. Yani Khimki deplasmanının da tabii yani normal şartlarda pek önemli bir sorun çıkaracağını zannetmiyorum. Diğer takımımız, diğer Türk takımımız Fenerbahçe'ye gelirsek, geçen hafta yani Barcelona maçında tarihi bir fark yedi. Açıkçası ben bir önceki yayında söylemiştim yani dağılacağını zannetmiyorum diye. Darmadağın oldu. Yani hakikaten aklımın ucundan bile geçmiyordu. Yani maçı seyrederken yani dedim bu Barcelona yani Final Four formunda oynuyor. Yani eğer daha bundan sonra gerçek Final Four formları bundan da çok daha ilerideyse orasını bilemem ama yani bu tür bir formu yani işte 18 takım var, 34 maç oynanacak normal sezonda. Ondan sonra playofflar falan, yani bu formunu hiç düşürmeden Final Four'a kadar götürebileceğini zannetmiyorum. Ancak işte bu hani potansiyel olarak Barcelona'nın %50'sidir de sonra %100'e çıkacak. Yani o tabii o kadarını bilemem yani. O kadar maç ve maç takip etmiyorum işte. Türk takımlarıyla oynadıkça, Efes'le oynadıkça nedir ne değildir şu andaki durumunu görüyoruz. Ama yani maçta da düşündüğüm şey yani Saras Galiba bir garezi var Fenerbahçe'ye. Yani bayağı bir kasmıştı. Sonra tabii bilgi almak maksadıyla, yani çünkü benim Fenerbahçe'nin işte iç yapısını veya içeriden bilgi almam bir durum söz konusu değil. Ne tür şeyler konuşuluyor diye seyrettiğimde işte bazı arkadaşlar, yani ismi lazım değil ama yani işte Fenerli medya diyelim. Ya işte Saras Fener'de oynadığı sene çok ucuza gelmiş, Fenerbahçe'yi çok işte seviyormuş, şöyle yapıyormuş, böyle yapıyormuş ama işte Spahija işte onu çok dik başlı olduğundan veya yani Spahija'nın otoritesini bile hani zedeleyecek kadar bir karakteri olduğu için istememiş falan filan. Bir de o zaman gitsin Spahija'nın <laughs> takımına böyle bu kadar kassın yani. Fenerbahçe niye? Biraz o şey geliyor yani. Hem çok Fenerbahçe'yi seviyor hem Fenerbahçe'ye kasıyor. Uymuyor mantıksal olarak. Gerçek midir değil midir bilemem ama yani ben hiçbir tarafına, kafamı hiçbir tarafına koyamadım bu görüşü. Fenerbahçe'nin bu hafta tabii çok zor bir şey işte Barcelona deplasmanı. Şimdi yarın Baskonya ile oynayacak. Cuma günü yine Real Madrid deplasmanında. Hakikaten çok zor bir fikstürden geçiyor. Fikstürün zor olmasından ziyade yani gene işte Fenerbahçelerin de olduğu sosyal medyayı takip etmeye çalışıyorum. Twitter'ı takip etmiyorum yani işte. Facebook'ta, şurada, burada, YouTube'da. Yani Efes maçı kazanıldığında hemen Big 8 kesin Final Four büyük ihtimalle olur falan havalarındalardı. Şimdi Barcelona maçından sonra da onu gömelim, bunu satalım, onu atalım falan bir anda dip yapmış vaziyetteler. Yani açıkçası çok gereksiz buluyorum. Yani şimdi bu arka arkaya işte Barcelona, Baskonya, Real Madrid deplasmanlarından çıkamayabilir. Yani ağır yenilgiler de alabilir ama çok yeni bir takım. Yeni kurulmuş bir takım. Yani hemen gömmenin, işte Kokoskov'u gönderelim, şunu yapalım, bunu yapalım demenin hiçbir alemi yok.
Evet, Ali Koç başkanın döneminde işte bütçe kısıldı, şu oldu, bu oldu. Ama yani yine de bir marka Fenerbahçe. Yani Avrupa markası. Ben böyle işte gömmekle olmaz. Yani bence taraftarın takımın yanında olması lazım. Ve her zaman söyledim. Yani Kokoskov'un koç oldu, yani Fenerbahçe'ye koç olduğu günden beri daha takım kadrosu bile belli değildi. Transferler bile daha açıklanmamıştı. Yani ben Kokoskov'un bu ilk sezonunun Obradovic'in ilk sezonundan da son sezonundan da daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Kokoskov modern basketbola çok daha uyumlu. Hatta Avrupa, yani NBA'den geldiği için öncü koçlarından biri. Zaman verilmesi lazım. Yani kimse öyle 3 maçta 5 maçta Avrupa'nın zirvesine veya işte ne bileyim Final Four seviyesine çıkamıyor. Çıkamazdı. Yani çıkarsa çok büyük bir şey olur. Yani mucize olur. Kolay değil. Tabii ama öyle bir şey var. Yani <laughs> dışarıdan gördüğüm kadarıyla Fenerbahçe'nin en büyük rakibi kendisi. Kendi içindeki bu iç çekişmeler. Yani hakikaten üzülüyorum. Hani belki şey diye düşünebilir. O sen işte oradan çitleyerek seyrediyorsun diye. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani inanırsınız, inanmazsınız. Orasını bilemem. Bu arada Fenerbahçe ile ilgili olarak bizim de Efes taraftarlarının bayağı muhabbetini yaptığı bir konu var. Eklememişim. Eurohoops'ta şöyle bir şey çıkmıştı. İşte bu hani işte ULEB Euroleague kurulduğundan beri 11 A lisanslı takımı sıralamışlar. Ve de yani işte bu son Barcelona maçında çok farklı yenildiği için oradaki bir sayı averajı yüzünden Efes'in gerisine düşmüş. Efes 7. mi 8. mi Fener'de işte. Yani bir şey altta. Yani nasıl olur?
Yani, ve şey olarak da oynadığı maç sayısı olarak da Efes'ten ileride. Yani Efes bir tek bu Süper Lig şeyine katılmıştı. Ondan sonra devamlı Euroleague'de oynadı. Zaten ondan önce de yani 97'den itibaren bütün Euroleague'lerde oynamıştı. Sonra ya herhalde dedim yani Ülker Spor'la olan işte Ülker Spor'un da oynadığı şeyleri, maçları da katmışlar, eklemişler. Ki Euroleague'in resmi sitesine girdiğinizde onu da çok rahat görüyorsunuz. Yani işte 2005-2006'dan sonra Fenerbahçe Ülker yapıldı ama burada 2004'te de Euroleague'de oynamış gibi gözüküyor. 2003'te, 2002'de, 2001-2002 sezonunda. Sonra bu history, tarih faslına girince işte Fenerbahçe'nin Koraç Kupası'nda 96 ve 2001 yılında çeyrek finallere çıktığı, işte 2005 FIBA Avrupa Ligi'nde 4. sırada yer aldığı söyleniyor. Ama ondan sonra şeye geçiliyor. İşte Ülker 95 ve 2006'da Harun Erdağ falan filan, Mirsat Türkcan onların yıldızıydı gibi. Yani şimdi Euroleague'in kendi sitesinde verilen tarihte 2005 yılında Fenerbahçe FIBA Avrupa Ligi'nde oynamış. O sene de dahil 2001'den şeye kadar da Ülker oynamış. Yani bunlar farklı takımlar. İşte şeyden bahsediyor. Nerede tam merged kelimesi kullanmış. Yani birleşiyorlar ama birleşme öncesi farklı takımlar. Ve de ayrıca da öyle bir birleşme de yok. Yani işte Ülker Spor'un sahip olduğu A lisansını işte sponsor olarak Fenerbahçe Ülker'e devretti. Ama Ülker Spor orada kapanmadı. Çok çok iyi hatırlıyorum. O işte Fenerbahçe Ülker olarak Euroleague'e katıldığı sene Türkiye Ligi'nde de o zaman Basketbol Süper Ligi miydi bilmiyorum. Türkiye Ligi'nde de Alpella olarak oynuyordu Ülker Spor. Yani isim değiştirmişti. Gene iki farklı takım vardı. Ondan sonra o Alpella sezonundan sonra kapandı. Yani öyle bir birleşme falan yok.
Yani hem birleşme diyor <laughs> Euroleague sitesi, hem ondan sonra farklı farklı aynı sezonda farklı kupalarda oynadıklarından bahsediyor. Yani neyse, benim aklım almadı. Biz tabii bunu Efesler arasında bayağı bir şeyini yaptık, makarasını yaptık. Hatta işte o 2006 şampiyonluğu, yani Ülker Spor'un hem de Fenerbahçe'yi yenerek kazandığı şampiyonluğun bayrağı hala Ülker Arena'da asılıyormuş. Asıl ben görmedim ama bizim Aykut oğlum söyledi. Ya böyle işte ilginç bir durum. Bu hafta yaptığımız, Efesler arasında yaptığımız muhabbet oydu. Tabii, yani eğlencelik olarak yaptık ama tabii pek benim aklım almıyor. Yani bir takım aynı anda nasıl iki ayrı kupada oynar, bunlar birleşti falan filan. Neyse. Geyik muhabbeti dahil söyleyeceğim laflar bu kadar. Herkese iyi akşamlar.